Hepinize merhaba, hoş geldiniz yayınıma. Gazete başlıklarını inceleyerek başlayacağız bugünkü yayınıma. Tabii paylaşmak istediğim üç temel konu var. Bunlardan bir tanesi derbi, Beşiktaş Galatasaray derbisi. Bir diğeri Okan Buruk'la ilgili dün ortaya atılan tartışma. Bir başka konuysa yayın ihalesi. Biliyorsunuz dün Türkiye Futbol Federasyonu e, İhale Komisyonu yayın ihalesini iptal ettiğini açıkladı. Şimdi gazete başlıklarına baktığımızda yayın ihalesi yarıda kaldı deniyor. Dün e, sonuçlanması beklenen yayın ihalesi iptal edildi. Türkiye Futbol Federasyonu teklifleri yetersiz buldu. Bu gerekçeyle iptal etti ve on üçe kadar, yarın on üçe kadar süre verildiği açıklandı. Elbette ki bu noktada iki tane teklif vardı. Bir tanesi mevcut yayıncı kuruluş e, beIN Sport, bir diğeri de Saran Grub'un verdiği teklifti. beIN Sport'tan farklı olarak Saran Grup çok daha rasyonel bir teklif verdi. Üstelik bu teklifini garanti altına alan bir banka teminat mektubu da gösterdi. Çünkü banka teminat mektubunu göstermek kulüpler açısından kulüplere güven telkin etmek, kulüplerin az da olsa gelirlerini, yani çok yüksek gelirlerden bahsedemediğimiz için bu ifadeyi kullanıyorum. Az da olsa gelirlerini garanti altına almasını sağlayan bir teminat oluyor. E, ama yayıncı kuruluş bunu göstermedi. Hatta yayıncı kuruluş iki bin on sekizde verdiği teminat mektubunu o dönemde bir takım siyasi bağlantılarını devreye sokarak almıştı ve kulüplerin e, paralarını zamanında ve tam eksiksiz almalarının önündeki en büyük güvence de e, bunu sağlayabilmek için en büyük güvence de ellerinden gitmişti. Dolayısıyla bir teklif yaparken bu teklifi garanti altına alacak, teklifinizin güçlü ve inanılır olduğunu ortaya koymak için bir banka teminat mektubu göstermelisiniz. Bankayla yapacağınız anlaşmayla bankaya borçlanmalısınız. Eğer ben bu parayı ödeyemezsem değişik nedenlerle banka bu parayı ödeyecek ve benimle ilgili yaptığı anlaşmanın gereği olarak bu borcu benden tahsil edecek ama kulüpler kesin olarak ben ödeyemesem bile bankanın banka marifetiyle bu parayı alacak demektir banka teminat mektubu. Saran Grup hem bunu verdi hem de bence çok rasyonel bir teklifte bulundu. Ee, daha böyle tabana yayarak e, veya çok kanallı bir sistemle bu işin yapılabileceğini içeren bir proje sundu. Ama bu işin içinde siyaset yüzde yüz var. Bu işin içinde başka şeyler var. Ee, bir şekilde Katar grubuyla, Katarlarla olan e, bağlantıyı veya ilişkiyi, ekonomik ilişkiyi kesmek istemiyorlar. Dolayısıyla e, onları bu işin içinde tutmak istiyorlar. Bir, ikincisi hiç olmazsa T R T'ye verecekler. Şampiyonlar Ligi'ni ve Avrupa Ligi ve Avrupa e, Kupaları maçlarını T R T'ye verdikleri gibi T R T'ye verecekler. Yani bu pastayı e, kendi elinde tutmaya çalışan bir siyasi anlayış var. Bununla karşı karşıyayız. O bakımdan e, Saran Grub'un burada tasfiye edilmiş e, edilmek e, üzere olduğunu, tasfiye edilme çabası e, olduğunu Saran Gruba yönelik bunu net bir biçimde görüyoruz ve ben bunu eleştiriyorum. E, biliyorsunuz iki bin on sekizde beş yüz milyon dolarla ölçülüyordu Süper Lig'in değeri. Bugün gelinen noktada doksan bir milyon dolar, hatta bunun altına düşmüş durumda. E, güya Türkiye Futbol Federasyonu'nun mevcut yönetimi bu rakamı iki yüz elli milyon euroya çekmeyi planlıyordu ama bu hayal ötesi, fantastik bir şey olmayacağı çok kesin, net bir biçimde ortada duruyor ve E, en azından <clears throat> tatmin, bugünün koşullarında tatmin edilebilir e, bir rakam, e, yani bu doksan milyon dolarlarla ölçülen değil, işte yüz kırk yüz elli milyon dolara çıkan bir e, rakamın e, ortaya çıktığı tekliflere bile dudak kıvırıyor. Bunları kabul etmiyor. Bunları iptal edebilmek için, işte bunlara yetersiz diyebilmek için değişik gerekçeler uyduruyor ya da gerekçe uydurmadan e, zaten e, her şey özel mülkiyeti gibi, e, dolayısıyla e, bunları e, bu ihaleyi e, ortadan kaldırmak için ellerinden geleni yapıyorlar, bunu iptal edebilmek için. Bakalım bundan sonraki süreçte ne olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Ama benim tahminim o ki e, yine e, eski yayıncı kuruluşu devreye sokacaklar. Bununla birlikte e, olmazsa T R T devreye girecek ve T R T'ye verecekler. Yani e, Türk futbolunu kurtarmak, kalkındırmak, kulüplerin daha fazla para kazanmasını, özellikle de Anadolu kulüplerinin bu işten birazcık daha fazla para kazanarak e, aradaki güç dengesini kapatmak yönündeki şansını da ortadan kaldırıyorlar. Dolayısıyla e, Türkiye'de futbolu ileri götürmek bu anlayışla mümkün değil. Bunu net bir biçimde e, son yayın ihalesinde de görmüş olduk. Şimdi Kerem Aktürkoğlu dün trafik magandalarıyla e, bir münakaşaya girmiş. E, kendisine tacizde ya da saldırıda bulunmuş. Geçmiş olsun. E, bundan dolayı e, geçmiş olsun diyorum. E, bu son derece yanlış bir şey e, ve e, bunu yapanları e, kınıyorum. Hem, hemen hemen herkes trafikte bu işlerle karşı karşıya kalabilir. E, ben e, Kerem Aktürkoğlu'nun sahada ortaya koyamadığı futbolla ilgili eleştiri getiriyorum ama bazı aklı evveller çıkıyorlar, diyorlar ki işte Kerem'in işte hayat biçimi, ideolojik yönelimi vesaire bunları düşünüyorsun diyorlar. Hiç aklıma bile gelmedi. Bir gün bile aklıma gelmedi. Kerem'in nasıl yaşadığı, hangi düşünceyi e, savunduğu, yaşam biçiminin ne olduğu, fikirleri vesaire. Bunlar hiç umurumda bile değil. Icardi'nin de neyi savunduğu, ne yaptığı ya da Tete'nin ya da işte Galatasaray'a gelmiş Sofyan Feghouli'nin e, de ne yaptığı, hangi düşünceyi savunduğu beni ilgilendirmiyor. Ben sahadaki oyuna bakıyorum ama e, işi işte politikaya döküyorsun diyen aklı evveller aslında e, çok dar, e, bağnaz bir politik e, pencereden baktıkları için bu işe e, kendileri politika yapmaya çalışıyorlar. İşi politikaya, futboldan alıp politikaya götürmeye çalışıyorlar. E, bunlardan haberleri yok ve çok haklıymış gibi davranıyorlar. İşte bağnazlık böyle bir şey. Demişler ya, e, yani cahillik dünyanın en büyük problemi, e, baş, başa bela diye. Yani ce-, cehaletle ba-, ba-, baş edebilmek zor. O yüzden cehaleti e, elimine etmek lazım, bloke etmek lazım böyle e, tipleri. E, çünkü kendileri futboldan anlamadıkları gibi ondan sonra olaya kendi küçük, bağnaz e, politik e, anlayışları çerçevesinde bakıyorlar. E, ve bu işi de aslında kendileri e, politikaya alet etmeye çalışıyorlar. Ben Kerem'in dışarıda uğradığı trafikte ya da bir başka yerde uğradığı haksızlığa karşı duruyorum. E, ve e, ona karşı yapılan e, bu e, nezaketsiz kaba tutumdan dolayı ki küfür ettiklerini falan söylüyorlar o trafik magandalarının. E, üzgün olduğumu belirtiyorum. E, Kerem'in Kerem'in e, Yaşam biçimiyle ya da kişiliğiyle ilgili bizim bir problemimiz olamaz ama ortaya koyduğu oyunla ilgili problemimiz var. E, çünkü dediğim gibi e, Kerem eleştiriye açık bir oyun oynuyor. Her şeyden önce futbolun doğrularını yapmıyor bence. E, o bakımdan Galatasaray'a zarar verdiğini düşünüyorum. <clears throat> Ama net bir biçimde görüyorum ki Okan Buruk ondan vazgeçmeyecek. E, derbide e, Okan Buruk'un nasıl bir kadroyla çıkacağı ile ilgili fikrimi sizlerle paylaşmadan önce Okan Buruk'la ilgili bir tartışma başlatıldı dün akşam itibariyle. E, ben bu tartışmanın yersiz olduğunu, bugünün konusu olmadığını düşünüyorum. Bunu Bu fikrimi e, açmak istiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Okan Buruk belki e, Karagümrük'te yapılan kupa maçında e, doğru oyuncu tercihleriyle takımını sahaya sürmedi. Oyuna çok daha erken müdahale edebilirdi. Çünkü e, Galatasaray'ın elinden kayıp gittiği birinci dakikadan itibaren belli oluyordu oyunun. Neden diye soracak olursanız e, Galatasaray topu havadan indiremedi. Stoperler sürekli kafayla topu şişiriyorlar ileri doğru. Galatasaray'da bu topu alayım, yumuşatayım, göğsümle yere indireyim, pas yapayım, takımı rahatlatayım, şu pas organizasyonunu gerçekleştirelim ve artık hücum yapmaya başlayalım diyen bir oyuncu çıkmadı. Net bir biçimde Karagümrük bu noktada üstünlüğünü ortaya koydu. Ee, bu Galatasaray'ın yapması gereken işi, topa hakim olmak, topu yere indirme işini Karagümrük yaptı ve Karagümrük pas yapmaya başladı. O dakikadan itibaren golün de gelmesiyle birlikte Karagümrük'ün oyunu özellikle de orta sahada hakimiyeti altına aldığı çok net ortaya çıkmıştı. E, Okan Buruk iki ilk yarıya kadar bekledi. Bence hemen değişiklik yapmalıydı. Hemen orada e, bu takımda orta sahada olmazsa olmaz Torreira'yı devreye sokmalıydı mesela. Orta sahayı, orta sahayı hareketlendirmek için hiç işlemeyen Sergio Oliveira'yı kenara almalıydı. E, bütün bunları yapmakta geciktiği gibi oyuncu tercihleri, yani e, uzun süredir oynayamayan Sergio Oliveira'nın, maç oynayamayan bir oyuncunun e, ilk başta on birde oynadığı ilk maçta intiba sorunu yaşaması, enerjiyle ilgili enerjisini sahaya yansıtmakla ilgili problem yaşaması normal. Bütün bunları yaşadılar ve zaten normalde de Oliviera e, ya da işte Kerem e, Demirbay Galatasaray'ı orta sahada kurtaracak oyuncular değil. E, böyle bir tercihle başlanması, ileride e, Barış Alper'in tercih edilmesi bence doğru e, tercihler değildi. Çünkü Barış Alper santrfor oynayabilir ama mesela milli takımımız Hırvatistan'a karşı deplasmanda oynuyorsa, Hırvatistan e, daha çok yüklenen tarafsa, milli takımda kontrataklarla e, savunmasını önde kuran e, Hırvatistan'ın arkasına koşular yaparak gol bulacaksa o zaman Barış Alper işe yarar. Ama e, Karagümrük gibi alanları kapatarak oynayan yerleşik savunma anlayışını benimsemiş bir takıma karşı e, Barış Alper santrforda oynamaz, kanatta oynar bence. Santrfor'da daha çok iş yapabilecek, e, topu tutabilecek, e, dar alanda da iş yapabilme özelliği olan oyuncular oynar. Dolayısıyla Okan Buruk'un kadro tercihleri, oyuna müdahale açısından performansı eleştirilebilir. Ama Okan Buruk'un kredisini tükettiği ya da Okan Buruk'un yerinin tartışıldığı yönündeki söylemleri doğru bulabilmek mümkün değil. Bugünden bu söylemi e, ortaya koymak ya da bu söylemin takipçisi olmak bence Galatasaray'ın sezonun geri kalan kısmına da e, kısmını da kaybetmesine neden olacak çok büyük bir hata olur. Taraftar adına baktığımızda. E, evet doğru, çok acı bir durum Galatasaray adına. İki hedefinden uzaklaştı Galatasaray. Avrupa Ligi'nden elendi. Hemen arkasından Türkiye Kupası'ndan elendi. Hadi Avrupa Ligi bir şekilde anlayabiliriz. Bu sezon işte yeni oyuncularla ilgili e, sorunları var Galatasaray'ın. E, çok sayıda transferi var. E, Avrupa Ligi'nde ilerlemek kolay olmayabilirdi. Ama e, Türkiye Kupası önemli hedeflerden bir tanesiydi. E, burada Galatasaray'ın gitmesi ve sezonu iki kupayla kapatması gerekiyordu gerçek başarı için. Olmadı ama e, büyük bir kayıp, e, üzüntü ama bundan dolayı Okan Buruk'un yerinin tartışıldığını söylemek de bir o kadar yanlış olur. E, çünkü hala e, kazanılmamış bir lig yarışı var ve Galatasaray bu ligin e, kim ne derse desin hala en ağır favorisi, Fenerbahçe oranla daha fazla şansı olan bir takım e, şampiyonluk yarışında. Dolayısıyla e, bu aşamada e, Okan Buruk'un e, zaten e, bu son iki hayal kırıklığıyla dolu kupa maçından dersler çıkartacağını bilmek lazım. Oyuncularına doğru telkinde bulunacak. Oyuncularını ayağa kalkıp kafalarını yukarı yukarıda tutup e, sahada full performans vermelerini sağlayacak. Antrenman ve mental teknikleri uygulayacak. Başka yolu yok ve e, sezonu şampiyon olarak kapatacak. Ancak sezonu bu, bu şekilde kurtarabilir Galatasaray. Mayıs ayında bir seçim var. Galatasaray yeni bir yönetim bulacak. Ee, yeni gelecek yönetimin anlayışı, beklentileri, hedefleri doğrultusunda ve sezon sonunda Galatasaray ligi şampiyon mu bitirmiş yoksa şampiyon olamamış mı? Buna bakılarak Okan Buruk'la ilgili bir karar verilebilir. Ama bugünden e, Okan Buruk'un yerinin tartışıldığı, Okan Hoca'nın hataları nedeniyle sezonun kaybedildiğini söylemek yanlış olur. Çünkü kazanılabilecek bir sezon var hala. E, bunun için de ilk adım Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ın stadında oynanacak derbi. E, Okan Buruk tartışmasının bu derbi öncesinde yapılması e, bence çok yanlış, e, doğru bulmuyorum. Derbide Beşiktaş'ın nasıl bir oyun planıyla sahada olacağı belli. E, Beşiktaş'ın hangi oyuncularla oynayacağı da belli. İşte Gedson Fernandes cezalı, bence Beşiktaş için eksiklik. E, Gedson Fernandes'in yerine bence Amartey'i oynatır diyenler de var. Defansif orta sahada olarak oynuyor biliyorsunuz, orijinal mevki stoper. Ama daha e, yaratıcı özellikleri olduğu için, ters top atabildiği için, yani oyun sıkıştığında oyunu açma e, mahareti olduğu için Salih e, Uçan'ı tercih edecek bence. Yani Beşiktaş'ın on birini e, kestirmek güç değil. Cenk Tosun'la e, başlar ya da Muleka'yı alır. Muleka hamle oyuncusu olabilir ki bence e, çok e, Muleka Cenk Tosun'dan bu tür maçlarda Galatasaray gibi rakipler karşısında e, çok daha tehlikeli olabilir. Takım adına çok daha yararlı olabilir. Çünkü hızı var. E, Cenk Tosun'dan e, farklı olarak kaleye çok daha hızlı bir biçimde gidebiliyor, ilerleyebiliyor. E, Muleka'yı tercih edebilir. Semih Kılıçsoy önemli bir avantaj bence. E, elbette ki Mucci e, yetenekli bir oyuncu ama birazcık daha onun zamana ihtiyacı var. Fakat Rashica e, bence Semih Kılıçsoy ve Muleka ile birlikte Beşiktaş'ın ön bölgedeki en önemli gücü. Yani bunları kullanacak Beşiktaş. Hızlı hücumlarla Galatasaray'ın kalesinde etkili olmaya çalışacak. Ben Beşiktaş'a da hem kadro tercihi hem de oyun planı için bir sürpriz olacağını sanmıyorum. Beşiktaş'ın ne yapacağı, nasıl oynayacağı çok net ve belli.
E, ama mesele e, derbinin sonucunu tahmin ederken mesele Galatasaray'ın ne yapacağı, hangi oyuncularla sahaya çıkacağı ve Galatasaray'ın hangi performansta olacağı, pas akışkanlığı ile birlikte hücum sürekliliğini sağlayıp sağlayamadığı. Çünkü Okan Buruk e, stratejisi, stratejisi itibariyle top merkezi bir oyun oynatmaya çalışıyor. Yani sürekli topa hakim olan, kaybettiğinde de ikinci top için baskı yapan, bu baskı sonucunda da ikinci topu alıp yine e, doğrudan kaleye gitmeyi amaçlayan bir oyun tarzı. Bu oyun tarzında e, pas kayıplarını minimuma indirmek lazım. Bırakın minimuma indirmeyi, Galatasaray sürekli topu rakibe vererek oynamak ve tekrar savunmak zorunda kalan bir takım. O bakımdan orta sahada hangi oyuncuları tercih edeceği, e, ön bölgede nasıl bir kurgu oluşturacağı çok büyük bir önem arz ediyor ve elbette ki Galatasaray'da e, o akşam, yani pazar akşamı belli oyuncuların oyunu çevirebilecek nitelikteki belli oyuncuların, örneğin Mertens'in, örneğin Icardi'nin ne yaptığı, e, o günkü performanslarının ne olduğu da çok büyük bir önem arz ediyor. Dolayısıyla burada e, bilinmeyen, e, çok bilinmeyen bir denklem değil e, Beşiktaş e, Galatasaray derbisi ama bilinmeyen bir şey var. O da Galatasaray'ın ne yapacağı, Beşiktaş'ın ne yapacağı, hangi seviyede oynayacağı belli. Çünkü Beşiktaş'ın gücü belli. Bu gücü ve e, kadro niteliği açısından yeni teknik direktör Fernando Santos bir oyun planı belirledi. Savunmasını çok fazla ön plana çıkarmadan, öne çıkarmadan oynatıyor. Daha böyle yerleşik savunma anlayışıyla oynatıyor. Hızlı oyuncularını kullanıyor. Orta sahada pas yapmaktan ziyade direkt Semih Kılıçsoy'u, direkt Muleka'yı oynadığında işte Rashica'yı kullanarak oynatıyor ve sağda solda e, kullandığı oyuncuların e, sürekli geriye gelerek defansa yardım etmesini istiyor. E, bu oyun planı. E, bu oyun planı çerçevesinde de işte Beşiktaş İstanbulspor'u, Trabzonspor'u yendi ki Trabzonspor, hatırlayın Beşiktaş Trabzonspor maçında İstanbul'da Trabzonspor ev sahibi takım gibi oynadı. Yani topa hakimdi, daha çok pozisyonu vardı ama kazanan Beşiktaş'tı. Çünkü Beşiktaş e, bu oyun anlayışını işletebilmişti ya da Trabzon gol yollarında e, başarılı değildi. Hakem hataları da buna eklendi vesaire vesaire. Yani biz Beşiktaş'ın hangi seviyede futbol oynayacağını ve hangi oyuncularla hangi planı uygulayacağını net biçimde biliyoruz. Ama önemli olan Okan Buruk'un kimleri tercih edeceği, Okan Buruk'un e, takımına hangi telkinlerde bulunacağı ve o gün Galatasaraylı oyuncuların, özellikle de maçı değiştirme özelliğine sahip oyuncuların günlük performansının ne olacağı bilmediğimiz şey bu. Ben e, belki size uçuk gelebilir ama Davinson Sanchez'in defansif orta saha olarak Torreira ile birlikte oynadığı zaman Torreira'nın e, merkezde, orta saha merkezde e, daha fazla inisiyatif alacağını ve etkin paslar vereceğini düşünüyorum. Onun yükünü de Davinson Sanchez alacaktır. Torreira'nın yükü nedir? Defansla orta saha arasındaki boşlukların hepsini dolduruyor. Bazen stoperlerin arasına giriyor. Kademe ters kademede yer alıyor. Birebir e, temas e, oyununa girerek topu kapıyor e, ve topu doğru kullanmaya çalışıyor. Ama e, Davinson Sanchez gibi bir oyuncu olduğu zaman zaten güçlü. Stoper oynarken bile rakip takım forvetlerini ikinci bölgeye, orta sahaya kadar itiyor. Onları orada baskılıyor vesaire.
E, yani Davinson Sanchez ön e, defansın önünde oynadığı zaman defansif orta saha olarak bunu daha fazla yapabilir. Bu da Torreira'nın inisiyatif ve manevra alanını genişletir. E, ve ben e, böylece Galatasaray'ın daha efektif bir orta saha yaratacağını düşünüyorum. Çünkü Mertens zaten yaratıcı bir oyuncu. Eğer günündeyse, doğru paslar veriyorsa e, ve e, gole gidebilecek e, e, hücum etkinliğini ve pas yoğunluğunu bulmuşsa Mertens iş yapabilir bu tür maçlarda. Mertens'i de işlevsel yapabilirsiniz. Yani Davinson Sanchez ve Torreira çok katı, çok e, savunmacı bir orta saha olur diye düşünmeyin. E, ben böyle olmadığını düşünüyorum. Kerem Demirbay e, bu tür maçlarda, zorluk derecesi yüksek maçlarda zaten normalde inisiyatif alan bir oyuncu değil ama e, oyuna ağırlığını koyan, Galatasaray'ın ihtiyaç duyduğu orta saha sertliğini yaratabilen bir futbolcu değil. O bakımdan ben e, işte Abdülkerim'le Nelsson'u stoperde oynatıp Davinson Sanchez'i defansif orta saha oynatır, Torreira ile birlikte önlerine de Mertens'i koyar mı diye düşünüyorum. Yine e, muhtemelen solda Kerem Aktürkoğlu'nu oynatacak. Sağda da Barış Alper'in oynaması e, önemli. Tabii Kaan Ayhan e, çok fazla ağrı hissetmiyorsa, çünkü dünkü maçta da ortaya çıktı. Kaan Ayhan e, pubis sorunu nedeniyle ağrılarla oynuyor. İşte bazen dinlenmek zorunda kalıyor. Ama bu maçta ağrılarına rağmen e, oynatılacağını düşünüyorum. E, Kaan Ayhan sağ bek, onun önünde de Barış oynarsa Galatasaray etkin bir hücum hattına sahip olabilir. Bunun dışında şöyle gazetelere baktığımızda e, neler var gazetelerde e, genel itibariyle Arda Güler'in Real Madrid'de e, devam etme olasılığının yüksek olmadığından bahsediyor. Ben de e, böyle düşünüyorum. Çünkü e, Arda çok rahatsız Real Madrid'de oynamamaktan dolayı. Teknik direktör, milli takım teknik direktörü e, Montella da net bir biçimde oynaması gerekir diyor dünkü yaptığı açıklamada. Muhtemelen sezon sonunda bir takıma kiralık olarak e, gönderilecek. Derbinin hakeminin Halil Umut Meler olduğunu söyleyelim. Ben Halil Umut Meler'in hakem anlayışına, yönetimine, inisiyatif kullanma biçimine güvenmiyorum ama temenni ediyorum iyi maç yönetsin. E, Karagümrük yenilgisinin ardından takımdan daha fazlasını beklediğini söylüyor Okan Buruk basın toplantısında. Oyuncularım da e, düşüşün birçok oyuncu oynattık. Oyuncularım da e, düşünsün diyor. Düşüşte e, düşüş ifadesi yalnız. Oyuncularım da düşünsün. Birçok oyuncu oynattık diyor. E, şans verdik. E, her oyuncunun şans, şans bulduğunu görüyorsunuz. Daha iyi değerlendirmeleri gerekir diyor. Belli oyuncuların şansını değerlendiremediğinden bahsediyor ama takım oyunu açısından da problem vardı. E, yani e, ben e, derbide olsa e, kupa maçının riske edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Karagümrük yabana atılacak bir takım değil. Özellikle orta sahada iş yapan, pas yapabilen e, bir takım ki bence ligde de çok iyi işler yapıyorlar. Hatta daha üst sıralarda ilk beşin, ilk altıyı zorlayan takımlardan bir tanesi olması gerekir Karagümrük. E, işin birazcık daha ciddiye alınması e, gerektiğini düşünmüştüm ama öyle olmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi zamanı geriye çevirerek Karagümrük maçını Galatasaray tekrar oynayamayacağına göre Galatasaray'ın yapması gereken şey bir an önce moral bozukluğundan kurtulup e, pazar günü oynanacak derbiye konsantre olmak ve full performans verebilmek. Tabii Muslera'nın derbide oynayacak olması da büyük avantaj. Zaman zaman derbilerde de Muslera özellikle Beşiktaş derbilerinde hatalar yaşadı.
Beşiktaş derbilerinde bireysel hata çok oldu. Geçen sezonki derbide e, Sergio Oliveira ikinci golü hediye etti. Sonrasında Galatasaray açılırken e, işte beraberlik golünü bulmaya çalışırken üçüncü golü geldi Aboubakar'la e, e, Beşiktaş'ın. Ama işte e, bu bireysel hatalardan uzak, daha sağlam, e, her oyuncunun en iyi versiyonunu gösterdiği bir maçı oynamak zorunda Galatasaray. E, Beşiktaş'taki hızlı oyuncular e, Galatasaray'da belli oyuncuların, orta sahada oynayan ya da savunmanın merkezinde oynayan oyuncuların e, bireysel hata yapmasına neden olabilir. Buna izin vermeyecek sağlam bir savunma anlayışıyla, yine rakibi ikinci bölgeye iten bir savunma anlayışıyla oynamak zorunda Galatasaray. O yüzden e, Galatasaray'ın full performans, tıpkı Manchester United, tıpkı Bayern Münih maçlarında olduğu gibi çok iyi konsantre olmuş bir biçimde, çok koşarak, çok mücadele ederek ve oyunun her detayının için savaşarak oynaması lazım. Böyle oynadığı zaman ki Beşiktaş da bence maksimum performansını verecek. Her iki takım da maksimum performansını verdiği vakit e, kazanan taraf Galatasaray olur. Çünkü Galatasaray'ın kadrosu çok daha iyi. Takım oyunu açısından da Şampiyonlar Ligi versiyonunda gördüğünüz gibi Galatasaray e, çok daha önde Beşiktaş'tan. E, Ben bunu düşünüyorum. Yani maksimum performansların olması durumunda e, her iki takım adına da umarım böyle olur. E, Ama kazanmaya yakın tarafın Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Bugs Bunny, abi yayınlar iki kupada, iki kupadan da elendik. Oyuncular formsuz görüyoruz ama Okan Hoca da sanki form olarak düşüşte, ne dersin? Elimizde sadece lig kaldı. Umarım takım acilen toparlanır diyor. E, mecbur toparlanacak. Şimdi lig gitti, şey kupa gitti, Avrupa Ligi gitti diye oturup üzülmenin anlamı yok. Bunlar üzücü şeyler ama bunlara takılırsa şampiyonluğu da kaybeder Galatasaray. Şampiyonluğu kazanıp sezonu kurtarmanın tek yolu da bundan sonraki döneme konsantre olmak. All Fault Kerem'e nasıl çekti fişi ama ayağına her top geldiğinde rakip atağa başlatıyordu. Bu sefer geliştirmiş kendini, artık topu kaptırınca gol yapıyor diyor. Kinaye yapmış. Evet, doğru söylüyorsun. Bakan bu neden gitti? Vinicius neden geldi? Bu sezon tamamlamalıydı. Bazı oyuncuları da sorumluluk almıyorlar diye eleştiriyorsunuz. Kerem e, hata yapıyor ama en azından tek sorumluluk alan adam diyor. Yani sorumluluk alan oyuncu bir kere e, topun takımında kalmasını sağlar. E, rakibin arkasındaki e, arkadaşına pas atmaya kalkmaz. Daha yakınındaki sağlam e, pas alabilecek arkadaşını düşünür. Yani her pozisyonda en zoru denemeye kalkmaz. Biraz oyun aklı gerekir. Yani sorumluluk alan oyuncuda oyun zekası olur. E, basit oynamayı düşünür. Kolektif oyuna yatkın olur. Sadece koşmak, mücadele etmek, e, bir şeyler yapmaya çalışmak yetmiyor büyük takım oyuncusu olmak için. Yani bu bahsettiğiniz özellik koşmak, işte, e, işte her topa e, gideyim ben alayım diye mücadele etmek ki bunun çoğunu da yapamıyor koşmasına rağmen. E, Anadolu takımlarında geçerli olabilir. Sıradan takımlarda geçer, geçerli olabilir ama büyük takımda eğer hücumda oynuyorsanız, eğer santfor arkasında oynuyorsanız çok daha fazlasını yapmak zorundasınız. Topu her şeyden önce iyi kullanmak durumundasınız. O kolektif oyuna yatkın olmalısınız. Pas tercihleriniz yüksek olmalı. Yüksek pas yüzdesiyle oynamadığın sürece büyük takım oyuncusu olamazsın o bölgede. Net. Ben bunu eleştiriyorum. Başka bir eleştirim yok onunla ilgili. İsmail selamlar demiş. Çok teşekkür ederim İsmail. Kalp göndermiş.
Abdurrahman Karanfil açıkçası bu anlayışta doksan milyon euro da fazla bu lige. Ne hakemler ne hakem ne federasyon kalitesiz ve işi bilmeyen insanlar yönetimde parası olan kulüp başkanı oluyor ve başarı gelmiyor demiş. All Fault diyor ki Barış yorgun diye bu sefer de forvet oynamış Okan'cığım, ne çekti bu Barış diyor. Yani Barış böyle maçlarda santrfor oynamaz. Başka türlü maçlarda yani e, kontratak yapacağınız maçlarda Barış e, santrfor oynayabilir. Net söylüyorum. Özgür Bey geçen sene sezonun ikinci yarısı yönetim tarafından getirilen ve takımı toparlayan Alman yardımcı Moritz Wolfs neden takımdan ayrıldı ve ayrılmak zorunda kaldı? Kimler rahatsızdı diyor. Bu konuda emin, emin olun bilgim yok. Bilmiyorum yani yorum yapamam. İsmail Tosun Kerem her yerden darbeyi vurmaya devam ediyor. Kaptırdığı top maçı bitirdi diyor. Doğru söylüyorsunuz. Hasan e, otuz beş kırk yedi like'ları attıralım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Evren Deniz e, Feghouli orta sahaya hükmediyorsa yazık demiş. Yani Feghouli e, hayatında en kolay pas yaptığı maçlardan bir tanesini oynadı ve orta sahada oyun kurucu olarak oynadı. Çok enteresan bir şey. Galatasaray orta sahası o kadar kötüydü ki Feghouli çok rahat bir maç oynadı. Deniz, Özgür Bey iyi yayınlar. Sizce Galatasaray Beşiktaş maçına şok preste başlayıp hemen sonuca gitmeyi mi çalışır yoksa daha temkinli oyun mu oynar? Ben Galatasaray'ın baskılı başlayacağını, Beşiktaş'ı ilk dakikadan itibaren baskılamaya çalışacağını düşünüyorum. Turgay Önel iyi yayınlar kardeşim. Şota'ya Galatasaray orta sahasına iki adamı sen yaz desen Oliviera ile Berkan'ı yazacağına eminim. Okan Buruk eşinden boşandıktan sonra e, dağılmış durumda, yardım alması şart diyor. Yo, ben Okan Buruk'un işine konsantre olduğunu düşünüyorum ama tercihleriyle ilgili hatalar var. E, son maçta var. E, ama bundan sonra Okan Buruk teknik direktörlük maharetini gösterecektir. Yani onu şimdiden tartışmak doğru değil ya da işte teknik direktör e, tartışmasını başlatmak bence doğru değil. Yani Galatasaray'ın hayrına bir şey değil. Orhan Coşkun e, çok değer verir, çok översin kendini e, Küheylan sanarmış. Bunlar da öyle olmuşlar. Yazık diyor. Eleştiri yapmış. E, ve Terim her kupaya göz kayardı demiş. S D e, selam Conor McGregor iyi yayınlar diyor. Özgür abi Erden Timur başkanlığa aday olur mu, bilginiz var mı? Hasan e, Erden Timur'un olma olasılığı var. Çünkü e, bildiğim şey Dursun Özbek'le birlikte hareket etmeyecek seçimde, Mayıs'taki seçimde. Evren Deniz para yok sanki bakan buyu satıyor diyor. E, Turgay Öner'in bir başka mesajı var. Korkarım ka- kabatları altına aldığı iki Kerem e, sezon kanatları altına aldığı iki Kerem sezon sonu Okan Buruk'un biletini kesebilir diyor. E, yani evet ben e, birazcık daha e, oyuncu tercihlerinin değişmesi gerektiğini düşünüyorum Okan Buruk'un. Kaan Ayhan sakat sakat oynadı diye hem Avrupa'da hem de kupadan elendik. Davinson Sanchez sağ bek, Barış Alper sağ açık oynamalı diyor. E, Nihat Mısır. E, Löw Aslan bin dokuz yüz beş düne kadar Okan Hoca dünya hocasıydı. Bir anda en kötü oldu, eleştirmeye eyvallah ama Galatasaray düşmanlarıyla birleşip bu kadar kötülemek Cimbomlu'ya yakışmaz diyor.
Ben de Okan Buruk'un şimdiden yerinin tartışılıyor olmasının doğru olmadığını, böyle bir tartışma başlatmanın son derece yanlış olduğunu düşünüyorum. Sezonun geri kalan kısmına bakmak lazım. Okan Hoca geçen sezon Galatasaray'ı şampiyon yaptı. Bir önceki sezon on üçüncü olan takımı aldı, şampiyon yaptı. Şampiyonlar Ligi'ne götürdü. Bu gerçekleri unutmamak lazım. Yiğit Kocaer, Özgür Bey, biz Okan Buruk'ta asla seviye atlayamayız. Yerel başarılarla yetiniriz. Dünya futbolunda yer edinecek vizyon Okan Hoca yok demiş. E, Kral, hocam bu Vinicius iki bin on dokuzda nasıl gol kralı olmuş Benfica'da diyor. E, yani Vinicius'u başka şekilde oynatmak lazım. Bence yardımcı forvet olarak oynatmak lazım. Bir de öyle görmek lazım. Keşke şu Karagümrük maçında Icardi oynasaydı ve arkasında da Vinicius oynasaydı. O zaman ne demek istediğim daha net anlaşılırdı. Kalkan Delenler, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden elindikten sonra bir şey oldu. İçsel çatışmalar, para problemi vesaire diyor. Ee, ve Ahmet Gedikli'nin bir mesajı var. Abi dün gece Kerem'e trafikte saldırı olduğu haberin yoktur belki ama bir geçmiş olsun demek lazım diyor. Yayının başını dinlersen Ahmet, e, ilk başta bu konudan bahsettim. Yani Kerem Aktürkoğlu'na yapılan bu saldırıyı kınadığımı, bu o, şehir magandalarının, bu ahlaksızların ne kadar çirkin olduklarını söyledim yayınımda. Benim Kerem'le ilgili kişisel herhangi bir problemim olamaz. Kendisini tanımam. E, ama ben e, Kerem'in futbol anlayışını, sahada yaptıklarını eleştiriyorum. Eleştirmek zorundayım. Çünkü Galatasaray'a zarar verdiğini görüyorum. Benimki tamamen futbola endeksli bir eleştiri. Bunun dışında onun yaşam biçimiyle, hayatıyla, düşünceleriyle ilgili hiçbir problemim yok, olamaz. Ve kendisine yapılan e, bu çirkin saldırıyı da kınadığımı yayın başında söyledim. Bunlar doğru şeyler değil. E, dolayısıyla e, bu saldırıyı yapanları ayıplıyorum. Yusuf Demir abi iyi yayınlar. Bence kupada kaybetmemizin tek sebebi rehavet. Allah'tan e, lig maçlarında kaybetmedik. Haftada bir maç oynayacağız. Bence hayırlısı oldu diyor. O açıdan da düşünülebilir ama ben kupanın Galatasaray tarafından bu sezon kazanılması gerektiğine inanıyorum. Uğur Atayufuk, iyi yayınlar sevgiler Özgür Bey. E, demiş. Çok teşekkür ederim Uğur Bey. İsmail e, Moritz Wolfs gittiğinden sonra fizik ve şutlar daha kötü oldu diyor. İsmail Bey'in tespiti bu şekilde. Ufuk Özkan bin dokuz yüz beş artık Beşiktaş maçına Torreira ve Berkan olmalı. Demirbay ağır kalır abi bence diyor. Ben de e, Kerem Demirbay'a güvenmiyorum. Kerem Demirbay'ın e, dün yaptığı ortaların hiçbiri takım arkadaşlarını bulmadı. Öyle orta yapıyor ki altı pasın üzerinde üç tane dört tane Galatasaraylı var. Uzak direğe, taç çizgisine doğru orta yapıyor. Ya göre göre bunları yapıyor olmasına anlam verebilmek mümkün değil. Bir de bu futbolcular enteresan bir şey. Yani bu hatalardan ders de çıkarmıyorlar. Sanki çok iyi oynuyormuş havasında yine aynı şeyleri yapmaya devam ediyorlar. Buna da tahammül edemiyorum açıkçası. Benim en çok kızdığım şey bu iki Kerem'le ilgili olarak bu. Yani biraz yaptığın hatadan ders çıkar, ne yapıyorum de silkin kendine gel. E, sanki süper oynuyormuş havalarında yine aynı şeyleri yapmaya devam ediyorlar. Rakibe, e, rakibin ayağına top veriyor. Kerem Demirbay e, işte e, yandan e, yirmi metreden yirmi beş metreden orta yapıyor. dört tane Galatasaraylı var içinde. En uzak noktaya atıyor. Altı pasın üstüne indirse, topu kesse, kısa kesse e, en azından Galatasaraylılardan birine gitme olasılığı var. Ya bunu göre göre tekrarlamaları e, insanın tahammül sınırlarını zorluyor. O yüzden tepki gösteriyorum. Yoksa kişisel ne problemim olabilir oyuncularla?
Bence Okan Buruk'un sözleşmesi sezon sonu uzatılmamalı. Dursun Özbek'e transfer yapmadığı için, takımı sabote ettiği için başkanlığını kaybetmeli diyor Sezgin. Uğur Yılmaz, Eyüp Aydın neden değerlendirilmez hayret ediyorum. Ben dünkü maçta Eyüp Aydın'da oynaması e, gerektiğini düşündüğümü söylemiştim ve beklentim oynaması yönündeydi. Ama Okan Hoca böyle bir tercihte bulunmadı. Orhan Coşkun bence e, seneye Scout ve altyapı hocaları acil göndersinler. Hiç topçu çıkmaz mı yıllardır diyor. Rızvan'ın bir mesajı var. Rızvan Aksundol. Galatasaray dört beş oyuncuyu rakip futbolcunun ayaklarından topu çalmaktan çok zayıflık gösteriyorlar diyor. Doğru söylüyorsun. Ve Evren Deniz'den bir mesaj var. Hücuma çıkarken top kaptırıyorsun. Kerem daha ne kadar hata olacak diyor. Ve Oğuz Folt beğeniler az kaldı sanki arkadaşlar diyor. Canınız sağ olsun. Yani sonuç itibariyle burada birlikteyiz. Fikirlerimizi paylaşıyoruz. Benim öyle yani süper paralar kazanayım, işte her gelen beğeni yapsın e, diye bir düşüncem, kaygım yok. Ben bu kanalı e, yaşatacağım. Çünkü fikirlerimi burada özgürce paylaşıyorum. İstediğimi söylüyorum. E, net bir biçimde, e, cesur bir biçimde. E, kendimi ifade ettiğim bir alan burası. Siz de eksik olmayın. Katılıyorsunuz. Birlikte oluyoruz burada. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bu yeter benim için. Yoksa başka bir beklentim yok. Çok yüksek bir beklentim yok. Bakalım derbide ne olacak? Derbi öncesinde hem Beşiktaş'tan hem de Galatasaray'dan edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. E, kanalımı e, takip etmeye devam ederseniz, yayınıma böyle katılırsanız sevinirim. Şimdilik veda ediyorum. Bu arada Life Reaction son dakika mesajı yollamış. Yıllık maaşı yüksek oyunculardan nasıl çıkacak merak ediyorum açıkçası demiş. Belli bazı oyuncuları zararına da göndermek zorunda. Ve şimdiden gidecek oyuncular belli oldu. Onların başına da Tete'yi yazıyorum. Tam bir hayal kırıklığı. Hepinize teşekkür ederim. Sonraki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.